Merhabalar, Middle East Eye'nin bugün geçmiş olduğu habere göre Trump'ın dış politika danışmanları Trump-Ahmed Şara görüşmesi öncesi Ahmed Şara'nın öldürülmesini önerdi ve Ürdün Kralı ikinci Abdullah ise bu öneriye karşı çıkarak böyle bir eylemin Suriye'de tam kapsamlı bir iç savaşı tetikleyebileceği uyarısında bulundu ve Kral Abdullah Trump'a Şara'ya bir şans vermesi yönünde baskı yaptı deniliyor. Şimdi Middle East Eye'nin geçmiş olduğu haberin ayrıntıları tam olarak şu şekilde. A B D'li bir senatörün Perşembe günü yaptığı açıklamaya göre Ürdün Kralı ikinci Abdullah, Ahmed Şara'nın Trump ile görüşmeden önce onun suikastla öldürülmesine karşı A B D'yi uyardı ve bu dikkat çekici açıklama Trump yönetiminin bazı çevrelerinde Şara'ya karşı duyulan derin husumeti gözler önüne seriyor ve aynı zamanda Trump'ın daha önce yaptığı ve bazı yabancı liderlerin kendisinden Şara'ya bir şans vermesini istediğini belirttiği açıklamaları da doğrulamış durumda ve Trump'ın kendi danışmanları ise bu konuda şüpheci bir tutum sergiliyor. Demokrat Senatör Jeanne Shaheen Perşembe günü bir senato oturumunda şöyle konuşmuş: Yönetimin bazı dış politika çevresinde Suriye hükümetinin yeni lideri Ahmed Şara'nın suikastla ortadan kaldırılmasının bir seçenek olarak sunulduğuna dair bazı söylentiler beni endişelendiriyor. Kral Abdullah'ın bize işaret ettiği şeylerden biri bu tür bir lider değişikliğinin Suriye'de tam kapsamlı bir iç savaşı tetikleyebileceğiydi. Bu da ülkeyi ileri taşıma fırsatımızı zora sokardı diyor Demokrat Senatör Jeanne Shaheen yapmış olduğu açıklamada. Ve ayrıca haber sitesi yani Middle East Eye, Shaheen'ın Kral Abdullah ile Washington D C'de Mayıs ayında bir araya geldiğini hatırlatıyor ve bu da bu uyarıların Trump'ın Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırmasından ve Şara ile görüşmesinden hemen önce gerçekleşmiş olabileceğini gösteriyor deniliyor. Aslında ajans bir iddia ortaya atmıyor. A B D'li Demokrat Senatör Jeanne Shaheen'ın açıklamalarını aktarıyor. Bu da A B D'nin bu suikast aslında düşüncesini ciddi ciddi düşündüğünü ortaya koyuyor. Bakalım Suriye'de daha neler göreceğiz? Suriye eksenindeki aslında dünya siyasetinde. Ayrıca S D G'de şimdi Suriye Devlet Televizyonu'nun haberine göre S D G uluslararası koalisyon güçlerinin kısmi çekilmesinin ardından Deir ez-Zor'un doğusundaki El Ömer ve Koniko üslerine büyük askeri takviye gönderdi. Ve devlet televizyonu bu takviyelere ilişkin daha fazla bir ayrıntı vermiyor. Ama Deir ez-Zor'da günlerdir IŞİD ve S D G arasında da yer yer çatışmalar devam ediyor. Şimdi S D G IŞİD'in kendilerine ait bir araca saldırması sonucu bir S D G üyesinin hayatını kaybettiğini ve üçünün ise yaralandığını açıkladı ve ayrıca on IŞİD üyesinin de yakalandığı ifade edildi. Ama dediğim gibi bu saldırı da mesela bugün gerçekleşti. Haliyle Deir ez-Zor'daki IŞİD hücreleri tekrar uyanmış durumda da diyebiliriz. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi dün yedi kişinin hayatını kaybettiğini ifade etmişti. Ve dünden bugüne son yirmi dört saatte yani biri çocuk on bir kişinin daha Suriye genelindeki aslında bir rakam bu. on bir kişinin daha hayatını kaybettiğini ifade ediyor. Sadece Deir ez-Zor'da değil yani Suriye'nin çeşitli noktalarında da yer yer aslında silahlı çatışmalar nedeniyle keza siviller yer yer, yer yer aslında silahlı savaşçılar ya da güvenlik güçleri hayatını kaybetmeye de devam ediyor. Şimdi A B D'nin Orta Doğu özel temsilci yardımcısı Morgan Ortagus, Trump ve Ahmed Şara görüşmesine ilişkin yeni açıklamalarda bulundu. Ki onun açıklamaları da epey dikkat çekici. Şara çok yumuşaktı diyor Ortagus ve ona özellikle Orta Doğu'daki azınlıkların, Hristiyanların, Kürtlerin, Dürzilerin ve Alevilerin korunmasını içeren bir talepler listesi verdik. Biz onlara sadece onları korumak istemediğimizi, aynı zamanda hükümete katılmalarını istediğimizi söyledik. Ve Suriye'yi tüm azınlıkların çıkarları doğrultusunda yönetebilmesini sağlamak istiyoruz. Burada değinmeyeceğim bir talep listemiz daha var. Sanırım şeriat, şeriattan bahsediyor. Sanırım şeriat Suriye'nin ilerlemesinin Lübnan, İsrail ve diğer ülkeler gibi komşularıyla savaşı girerek olmayacağını anlıyor diyor. Ee, A B D'nin Orta Doğu özel temsilci yardımcısı Morgan Ortagus'la yapmış olduğu açıklamada, yani başka talepler listesi de var. Kürtlerden bahsediyor, Dürzilerden ve ayrıca diyor şeriat. Şeriat gelmemeli Suriye'ye diye A B D'den ilk kez böyle bir açıklama gelmiş durumda. A B D'nin Dışişleri Bakanı Marco Rubio da bir açıklama yaptı. Ve o da yabancı savaşçıların ve teröristlerin sınır dışı edilmesi konusunda bizden yardım istediler ve İsrail'e barış istediklerini dile getirdiler diyor. Ahmed Şara, tamam yabancı savaşçıları çıkaralım, bu konuda bize yardımcı olun demiş. Ve İsrail'le de barış istiyoruz demiş. Bu da A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun açıklaması. Ki bu açıklamayı Anka-, e, Türkiye'de yaptı.
Suriye Dışişleri Bakanı ve aynı zamanda Hakan Fidan'la beraber yaptığı ortak görüşme öncesi. Şimdi İsrail medyası da Birleşik Arap Emirlikleri'nin arabuluculuğunda yürütülen bölgesel bir barış sürecinin parçası olarak İsrail ile yeni Suriye yönetimi arasında gizli görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Ki İsrail medyası bugün geniş bir böyle aslında ele alarak bu konuyu haberleştirmiş. Tek bir gazete değil. Yediot Ahronot'tan tutun işte birçok İsrail medya kuruluşu, gazetesi, televizyonu. Kimisi Birleşik yani Azerbaycan'ın ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nde devam ediyor diyor. Kimisi Katar'da da yer yer temaslar sürüyor diyor. Yani arka kapı diplomasisini Ahmed Şara İsrail'le yürütüyor. İşin özeti bu. Ki ayrıca şimdi bu konuya dair hani bazen peşkeş diyor bazı insanlar ama hani Ahmed Şara dışında nasıl bir yönetim gelseydi nasıl farklı kararlar alabilirdi diye de düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Bazı şeylere de gerçekçi yaklaşmak lazım. Bunu niye söylüyorum? İsrail meselesi için değil. Şimdi Suriye Kara ve Deniz Sınır Kapıları Genel İdaresi Dubai merkezli D P World şirketiyle Tartus, e, Tartus limanında çok amaçlı liman istasyonu kurulması için sekiz yüz milyon dolarlık anlaşma imzalandığını açıkladı ve yaptırımların kaldırılmasıyla birlikte ekonomik toparlanma ve uluslararası ticarete entegrasyon sürecinin başladığı vurgulandı yapılan açıklamada. Yani limanlar özelleştiriliyor Şara yönetimi tarafından. İşte buna biraz aslında tepkiler var ama ben, ben dediğim gibi yani Ahmed Şara değil de farklı bir yönetim gelseydi acaba ne şekilde yol alınabilirdi ki? Ya da ne şekilde yol alabilirdi? Nasıl bir politika güdebilirdi? Yani bugün petrol meselesinde farklı başlıklara baktığımızda da yine benzer aslında süreçler görüyoruz. Bazen sırf aslında tepki vermek için tepki verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve gelelim memleketin gündemine. Çok ilginç bir açıklama yaptı Tuncer Bakırhan. Neden ilginç diyorum? Yıllardır yerel yönetimlerle ilgili yapılan her açıklama özerklik mahiyetini taşıdı, taşıdı DEM Parti'nin. Ve Tuncer Bakırhan dün T V yüz ekranlarında biz özerklik istemiyoruz dedi. Bizi özerklik istemiyoruz dedi. Şimdi anayasada vatandaşlık tanımıyla ilgili partisinin görüşünü açıklayarak sözlerine şöyle devam ediyor. Türkiye'de yaşayan seksen beş milyonun tamamı Türk değildir. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Çanakkale'de hepimizin dedelerinin kanı var. Bu ülkenin her taşında hepimizin dedelerinin alın teri var. Bu coğrafya hepimizin de ve yüzyıl, yüzyıllardır bu coğrafyada beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla herkesin tek kimliğe, tek kimliğe sıkıştırılması temel sorunlardan bir tanesidir. Bütün farklılıkları kapsayan bir tanımlama tabii ki iyi olur diyor.
Ve özerklik istediği iddiasına ise özerklik isteseydik açıkça isterdik, korktuğumuz veya sakladığımız için değil, yerel demokrasi olsun istiyoruz diyor. Biz özerklik istemiyoruz diyor Tuncer Bakırhan da yapmış olduğu açıklamada. Bu, ta, bu konu aslında Kürt siyasetinde epey tartışılacak gibi de görünüyor diyeyim ve burada noktalayayım. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.